50 ise E eşittir 50 bölü 3 olur. E erkek sayısıydı. Arkadaşlar erkek sayısı 50 bölü 3 olur mu lan? <laughs> Yani sen erkek gibi falan olmaz değil mi? 50 bölü 3 tane erkek diye bir şey olmaz. Dolayısıyla E eşittir K olamaz. Bu da gitti. Cevabımız yalnız 1 olacak. Ulan şu yalnızı her yazarken yanlış yazdım diye bir tane Mustafa Hoca diye bir şey vardı. Türkçe hocamız vardı. O beni öyle bir tribe soktu ki bir gün beni tahtaya kaldırdı arkadaşlar. Bakın ben o günden beri bak öğretmen ne kadar olumsuz, adamın adını soyadını da verdik yalnız. <clears throat> Burayı bipleyelim. Burayı bipleyelim. Soyadı bipleyelim. Adam hayatımı o kadar olumsuz etkilemiş ki hala bu yalnız yazdığımda tüylerim ürperiyor. Adam, ben öğrenememiştim o zaman. Hep karıştırıyordum. Çünkü hocamız bize bunu mantığıyla öğretmiyordu. Ezberletiyordu. Yani L'den önce N gelirse falan filan diye ezberletiyor. Halbuki hani yalnız, yalından geliyor. Yalınız, yalın olmak. Hani öyle hatırlasan tamam. Hani ben hep o kadar yanlış yazıyordum mesela. Yanlış yazıyordum. Yalnız yazıyordum böyle. <laughs> Böyle bir şey vardı yani. Hala yazarken bu Google'a bakasım <laughs> geliyor yani. Ben bunu bir türlü öğrenemedim ortaokulda. İlkokul muydu? Ortaokul 6. sınıf mıydı? Ne ya hatırlamıyorum. Beni kaldırdı hoca tahtaya. İşte sen dedi bilerek yapıyorsun falan. Ya hocam dedim bilerek yani karıştırıyorum yani. Bana bir tane böyle yalnız ve yanlış cümlelerin olduğu bir kağıt verdi. O kağıttan alıştırma yapıyorduk o gün. Eline de beni önüne oturttu. Eline de şey aldı böyle iki tane kalın kitap aldı. Tamam mı? Cümleyi okuyor, doğru mu yanlış, doğru mu yazılmış yanlış mı yazılmış mesela. Okuyor, ben yanlış okuyorum, küt vuruyor kafama. Bütün sınıf gülüyor falan. Okuyorum, yanlış okuyorum, küt vuruyor kafama. Bir eskaza bazen böyle balına doğru okuyorum, vurmuyor. Ama vurur gibi yapıyor yine, korkutuyor beni. Sonra yanlış okuyorum, küt bir daha vuruyor kafama. Böyle beynim döndü artık. Abi o günden sonra bende öyle bir fobi oluştu ki yani bu bununla yanlış kelimesini görünce ben böyle tüylerim diken diken oluyor. Adam benim hayatımda böyle olumsuz tesir etti. O yüzden Mustafa Hocam sana çok teşekkür ediyorum. Yani senden öyle sonra da 2 sene sonra böyle yine bir kavga dövüş muhabbeti bir şey oldu. Gönderildi okuldan. Yani sevgilerimi gönderiyorum hocam sana. Yine de sana sevgilerimi gönderiyorum. Peki devam edelim.